Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Heidenhain eğitim seti 14. videomuza devam ediyoruz. Hatırlarsanız eğer en son videomuzda cepheler, tabalar, yivler döngülerinden göstermediğimiz 4 tane döngü kalmıştı. 256, 257, 258 ve 233 adlı döngülere bakacağız arkadaşlar. Onları göstereceğiz. Fonksiyonlarını, çalışma prensiplerini inceleyeceğiz. Öncelikle %100 parçamız var yine. %100 parça ve sette 20 değerinde. Şeye geçmeden önce, döngü geçmeden önce ne yapmamız gerekiyor? Önce buradan bir tool call yapmamız gerekiyor. Ben buradan direkt arkadaşlar face mill, yani tarama kafası alacağım direkt. Tarama kafası. Şu anda öyle basit basit birkaç değer veriyorum. Arkadaşlar tool call'dan sonra stop M0'ı kendinize prensip haline getirin. Stop M0 yazmayı lütfen unutmayın. Makinede aleti çağırdıktan sonra ve aleti manuel olarak taktıktan sonra dişlerine bakmanız için, elmaslara bakmanız için, takımı tekrar kontrol etmeniz için önemli bir detay. Diyelim ki burada 50 yazıyor, yani şu 50. sırada, lakin değişiklik yaptınız. Öncesinde 40'a koydunuz, lakin hala programda 50 yazıyor. Bu M0 olmazsa eğer program başlattığınızda buradan tek tek değil de eğer full otomatik okumayı aldığınızda yanlış yapabilir. Yani her şey başınıza gelebilir. O yüzden prensip haline getirin ve stop M0 oraya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu birincisiydi. Şimdi döngüye geçiyoruz arkadaşlar. Buradan Cycle Def'e geliyorum. 256 döngüsüyle, yani dikdörtgen arkadaşlar. Dikdörtgen bir frezeleme döngüsü. Buradan istediğimiz uzunluğu ve ham maddemizin uzunluğunu vererekten iki eksende de döngümüzü tamamlayacağız. Öncelikle yüzey parçamız var. İlk yan uzunluğumuz 60'ta kalabilir. Zaten sadece göstermelik olacak. Bu da arkadaşlar, yani şimdi programın tam olarak Türkçe çeviri olmadığı için bu da bizim ham maddemizin uzunluğu. Bizim parçamız kaç? %100. O yüzden buraya 100 diyorum arkadaşlar. İkinci yan uzunluğumuz 20 olarak, hadi bunu 50 yapalım. Bunu 50 yapalım. Orası da 100 arkadaşlar. Diğer ham madde uzunluğumuz da 100. %100 parça olduğu için. Şimdi yarıçapı istiyorsanız oraya pah veya radyus bırakabilirsiniz. Bunda ya plus da, eğer burada artı derseniz eğer artı da gördüğünüz gibi radyus yapıyor. Eksi derseniz eğer eksi de pah yapıyor. İstiyorsanız buraya eksi 0.5 diyebiliriz. Sadece köşelerini pah kırması için. Yani ölçü arkadaşlar bu finish içindir. Ardından finish döngü isterseniz eğer, hatta bunu niye vereceksiniz? Birazdan göstereceğim size. Bunu şu an sıfır olarak bırakabiliriz. Bu da arkadaşlar dönüş durumunu önceki videodan hatırlarsanız eğer buradan direkt dönüş durumunu verebilirsiniz.
Şimdi başlama pozisyonunu şu an 0 diyeceğiz. Hatta bakın burada biz bir şey unuttuk. Döngüden önce pozisyona sürmemiz gerekiyordu. Pozisyonuna direkt sıfırdan süreceğiz. Ortadan süreceğiz arkadaşlar. Beslemesini auto yapıyorum. Freze tipi artı 1 saat yönüne doğru. Derinliği 5 olarak bakabiliriz. Kesme derinliği 2.5. Bu şekilde iki adımda parçanı kesmesini tamamlayacak. Kesme beslemesi de F6 diyorum. Güvenlik mesafesini arkadaşlar her zaman ben 5'te bırakıyorum. Yüzey koordinasyonum 0'da. İkinci güvenlik mesafesi aynı şekilde 5'te. Geçiş bindirimi arkadaşlar. Şimdi geçiş bindirimi arkadaşlar. Daha doğrusu pasodur arkadaşlar. Tam olarak açıklarsam eğer. Gördüğünüz gibi ilk şekilde sürdü. Buradaki K ölçüsüdür aslında geçiş bindirimi. 1 mm paso yana doğru ve 2 mm artık o sizin frezeleme stratejisinize ve aletinize kalmış bir şey. Mesela buradan 2 diyebiliriz. Aralık dışı şey diyor. Bu şimdi arkadaşlar burada değiştirmeme izin vermiyor. Buradaki şey de frezeden kaynaklanıyor arkadaşlar. Eğer frezeniz buna göre uygunsa gördüğünüz gibi bakın. Şu an sadece bana en fazla 1'e izin veriyor. Lakin frezenizin şeyine göre, tipine göre 2'ye, 3'e kadar çıkarabilirsiniz. O yüzden buraya direkt o zaman 1 diyelim. Başlatma konumunu bakın. Buradan başlatma konumu diyebilirsiniz. Şu andaki en röverantı da 1'dir. Ben şu an 1'de bırakıyorum. Şimdi çalışma kapsamı eğer yukarıdaki şeyi verseydiniz eğer değeri finish için. Yani burada bakın hem kumlama hem ferrahlama veya ikisini birden yapması için kumlama ferrahlama. Burada 0 diyebilirdiniz. Ben şimdi buraya sadece 0 diyeceğim çünkü ferrahlama için herhangi bir şey bırakmadım oraya. Ölçü derinliği bakın burada ferrahlama setini oradan da bize yanında y'yi sormuştu. Kesim ferrahlama. Bunu açmam gerek yok. Besleme ferrahlama F6 diyorum arkadaşlar. Ardından döngüm hazır oluyor. Lakin döngüden önce şuraya bizim ortaya açmamız gerekiyor. 50-50 parçamız var. O yüzden X50 Y50 olacak. Seti 5'e sürebiliriz. Ardından R0 Fmax dedikten sonra M3 ile de spindle'imizi aktive ediyoruz arkadaşlar. Cycle def. Bir dakika, cycle call diyoruz. M8 diyerek de bu şekilde soğutmamızı aktive ediyoruz. Gelin bakalım buna bir de simülasyonda bakalım. Nasıl duruyor simülasyonda. Reset başlat diyorum. Şunu da birebir olarak alayım. Biraz hızlandırayım. Bakın tarama kafamız geliyor. Yani bunlar hazır döngüler arkadaşlar. Yani şöyle, yani şu kadar basit bir işlem için hazır döngü yerine hem de kendinizi geliştirmek için arkadaşlar yapacağınız en iyi işlem bunu manuel şekilde kontrol şeklinde programlamaktır. Zaten diğer videoda arkadaşlar belirli bir teknik resimle beraber bir parça programlayacağız. Çünkü bu programda bu videodan sonra Frezeleme döngüleri, yani birçok döngüyü öğrendiğimiz için geriye hangi döngülerimiz kalıyor? Koordinasyon döngülerimiz kalıyor. SL döngüleri. SL döngülerden sonra birkaç tane daha özel fonksiyonlar kalıyor. O fonksiyonlardan sonra arkadaşlar FK yani Free Contour denilen Free Contour özelliklerine bakacağız. Ardından arkadaşlar yavaş yavaş birkaç tane alıştırma yaptıktan sonra yavaş yavaş arkadaşlar şeye geçeceğiz. Tüm frezeleme stratejilerine geçeceğiz. İşte label stratejileri, ardından parametre yani Q parametre programlamayı. Bunların hepsini bitirdikten sonra arkadaşlar artık 5 eksen Heidenhain programlamasına geçeceğiz yavaş yavaş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dediğim şeyleri yaptı. Eksi 5 derinliğinde 2.2.5 şeklinde iki kesinde bitirdi. Bu böyle bir döngümüz arkadaşlar. Bunu çok amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde göstermiş oldum. Hemen şunu bir sileyim. Bu şekilde de diğer döngüye geçelim. X50, Y50'yi burada bırakıyorum. Çünkü diğer döngülerde de referansını ortaya alacağım ben. 2'ye geçiyorum. Bakın bu daire. Bu daire arkadaşlar döngü yerine direkt yani kod şeklinde buradan approach'a geldikten sonra TT yani X, ST merkezimi aldıktan sonra buraya ben S ile direkt dönebilirsiniz yani. Bunun için fazla döngülere gerek yok ama ben bunları hani göstermiş olmak için gösteriyorum. Ama hani böyle basit şeyler için böyle basit döngüler almaya gerek yok. Kendinizi geliştirmek için arkadaşlar böyle şeyleri genellikle hep manuel şeklinde, kontrol şeklinde programlayın arkadaşlar. Şimdi bakın benden buradan bitmiş çap istiyor. %100 parçam var. 50. Göstermelik olarak 50 kalsın. Ham parça çapı kaçtı bizim? 100. Yan ölçü dediğim gibi arkadaşlar şey için yani ferahlama için finish programı için gerek yok. Ben şimdi bakıyorum burada. Face tipini bırakıyorum. Saatinin dönmesi için derinliği yine 5 yapıyorum arkadaşlar. Kesme derinliği istiyor buradan, yani bir kere de mi 5, yani bir kere de mi 5'e ineyim yoksa ne istersin diye soruyor. Ben şu an 2.5 diyorum. Bu şekilde iki defa pastan sonra parçayı bitirmiş olacak. Derin kesme derinliğini F6 diyorum. Güvenlik mesafesini 5'te bırakıyorum. Yüzey koordinasyonum 0'da. İkinci güvenlik mesafem yine 5'te. Geçiş bindirme. Bunun hakkında konuşacak arkadaşlar. Verdiği pas olsak yana doğru. Başlangıç açısı yani burada fazla açıya gerek yok. Zaten daire yaptığı için. Bu şekilde buraya bırakıyorum. Şimdi çalışma kapsamı dediğim gibi bakın kumlama, ferahlama, kumlama ve ferahlama 0'da ikisini de yapmış oluyor. Burada 0 diyorum. Ölçü derinliğine yine gerek yok. Buraya da 0 bırakıyorum. Besleme ferahlama F6 diyorum arkadaşlar. Ardından artık cycle call dedikten sonra M8 ile döngümü çağırıyorum. Gelin bakalım. Başlayalım buradan. Bakın çap 50 şeklinde.
Ve bu şekilde arkadaşlar bitirmiş olduk gördüğünüz gibi. Bu da ikinci döngümüzdü daire yapmak için ama dediğim gibi yani bunu yapacağınıza şuradan pozisyona sürersiniz ham maddenin dışına approach yaparsa bunu da videosunu çekmiştim güzel şekilde. Approach LCT ile buraya girersiniz bir güzel bir şekilde onluk bir yuvarlamayla. Ardından CC, X50, Y50 dedikten sonra S'ye buradan girdiğiniz için S dersiniz. Incremental X0, incremental Y0 dedikten sonra arkadaşlar tam olduğunuz döngüde bir şekilde böyle tam bir kere dönersiniz, ardından çıkarsınız, tekrar aşağı doğru paso verebilirsiniz yani. Bu yani ben eğitim aldığımda bana şey demişlerdi. Bunu da size paylaşayım. Yani böyle döngüler arkadaşlar tembel programcılar için demişlerdi bana program kursunda bundan birkaç yıl önce. Hani o yüzden bunları kullanacağınıza elle manuel şekilde yazın. Hem de siz daha iyi şey yaparsınız arkadaşlar, daha iyi geliştirirsiniz. Çünkü her zaman her parçada böyle döngüler işe yaramıyor. İlla ki elle manuel şekilde tek tek satır satır kontrol şeklinde programlamanız gerekiyor. Zaten ilerideki videoda teknik resim hazırlayacağım arkadaşlar. Ona göre zaten her şeyi elle programlayacağız. Manuel şekilde tek tek satır satır. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım. Şimdi bu döngüyü de gösterdik. Bunları da şimdi silebilirim. Şimdi geldik 3. döngümüze. Bu döngüde arkadaşlar güzel olan birkaç şey var. Bunu gerçekten kullanılabilir bir döngü. Çokgen. Çokgen döngüsü arkadaşlar. Altıgen veya isterseniz yani buradan yapacağınız çok şey var. Hatta bu döngüyü arkadaşlar şu döngü olarak da kullanabilirsiniz. Bakın. Yani 258 döngüsünü 256 döngüsü olarak da kullanabilirsiniz. Lakin bunların ince ayrıntılarını size göstereceğim. Daha neler yapılabilir bu döngüyle diye. Şimdi bakın benden bir referans çemberi istiyor. Şimdi teknik resminizde eğer bir altıgen varsa bunu çizen insan ya bunun dış çapını verir ya da iç çapını verir. Artık o teknik resme göre. Buradan eğer iç çapını verirse 0, dış çapı ölçülendiyse eğer 1 yazacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben hadi iç çapını vermiş olarak sayıyorum. O yüzden buraya 0 diyorum. Evet, şimdi şu an zaten çapını soruyor bakın. Buradan da çok güzel şekilde zaten Heidenhain bundan çok güzel şekilde resimlendirmiş. Bana şimdi referans çemberini soruyor. 50 veya ben bunu şimdi 60 diyebilirim. Biraz daha büyük dursun diye. Şimdi de benden ham parça çapı. Ham parça çapımız kaç arkadaşlar? %100 parça olduğu için 100 diyorum. Köşe sayısı. Bakın çok önemli. Burada 6. Hadi şimdi göstermek için bunu 6 diyelim. Şimdi eğer ben bunu arkadaşlar 3 dersem ne olacak biliyorsunuz değil mi? Eğer ben bunu 3 dersem arkadaşlar 1, 2, 3'üncüyü de buraya atacak. Yani bu şekilde üçgen de aslında frezeleyebilirsiniz mesela.
Hani 5 olur, 3 olur, 4 olur. Hani istediğiniz gibi. Hani çok güzel ayrıntıları var. Hani kullanılabilir ve sürekli kullanabileceğiniz bir döngüdür kendisi. Öncelikle köşe sayısını 6 olarak yapayım. Önce bunu görün arkadaşlar. Dönüş durumu. Bakın buradan çok güzel vermiş değil mi? Bunlar polar koordinatlar. Bakın 0 burada, 90 derseniz de 90'a gidiyor. 180 burada, 270 burada. Yine burası 0. Hani bu artık teknik resmimize kalmış dönüş durumu. Yarıçapı bakın yine aynı şekilde ilk gösterdiğim döngüde de aynısı vardı değil mi? Ya buraya radyus ya da buraya pahlayabilirsiniz arkadaşlar. Hem bu şekilde de keskin keskin köşeleri alabilirsiniz. Ben buraya direkt eksi 0.5 diyorum ki keskin köşeleri güzel şey alsın diye. Bu yine arkadaşlar perdahlamak için olan parametreler. Bunları ben şu anda 0 olarak geçiyorum. Freze beslemesini zaten bize 500. Lakin her zaman F6 almanızı dikkat edin. Frez tipini 1 diyorum çünkü saat yönüne doğru kesmesini istiyorum. Derinliği yine 5'te bırakabiliriz. Kesme derinliği yine 2.5 diyorum ki simülasyondaki adımları daha iyi görebilelim. Derinlik kesme belirlemesi, derin kesme beslemesine yine F6 diyorum. Güvenlik mesafesi 5. Yüzey koordinasyonu yine 0'da. İkinci güvenlik mesafesi yine 5'te bırakıyorum. Geçiş bindirme yani paso ayrıntıları sıfırdan yana doğru. Burayı yine 1'de bırakıyorum. Çalışma kapsamı 0'da, hem kumlama hem perdahlama. Ölçü derinliği yine 0'da çünkü perdahlama yapmıyorum. Besleme perdahlama yine F6 dedikten sonra döngümüz bitiyor arkadaşlar. Cycle call M dedikten sonra 8 dedikten soğutmayı açıyorum. Simülasyona girelim. Reset başlat diyorum. Bakın altıgen yaptığı için şu anda verdiğim çapa göre bana şu an altıgenimi frezeliyor. Biraz daha hızlandırayım. İkinci paso yaptı. 2.5 şu an tam 5 mm derinliğinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fark etseniz bakın. Hani orada köşelere vermiştik ya bakın 0.5 nerede? Yarıçapı ve sef. Bakın gördüğünüz gibi burada güzel şekilde şeyimi yapmış oldu. Bak bunun da aynısı burada. Eğer ben burayı radyus yapabiliriz ama şimdi radyus yaparsanız eğer şimdi diyelim ki bu altıgenin üstüne bir şey biniyor. O zaman olmazdı mesela. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hatta isterseniz gelin biraz döngünün üzerine biraz oynayalım. Yani neler yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar köşe sayısı 6. Köşe sayısını 4 yaparsanız ne olacak? Hemen gelip bakalım.
Bak gördünüz değil mi? Bu sefer ama dikdörtgen yapmış oldu ama siz dikdörtgeni diyelim ki düz şekilde istiyorsunuz. Yani buradaki eklem buraya paralel şekilde olsun istiyorsunuz. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bu sefer de bize dönüş durumu çok yardım ediyor. Fark ettiniz eğer şu an parça buraya 45 derece açıyla duruyor değil mi? Şimdi biz 45'i tersi nasıl çeviririz? Yine 45 yazarak çevirebiliriz arkadaşlar. 45 diyorum buraya. Bakın ne olacak? Belki de yanlış söyleyebilirim. Evet bakın doğru söyledim. 45 derece şu an dönüş yedim. Bakın gördüğünüz gibi arka paralel. Şimdi bunda nasıl oynayabilirsiniz? Buradan çember çapını verdiğinizde arkadaşlar buradan değil mi? Bununla da oynayabilirsiniz. Şu anda bu 40'a 40. Yani pardon 60'a 60 oldu. Hani buradan eğer diyelim ki istediğiniz ölçüye göre bu döngüyle bakın dikdörtgen yapabilirsiniz. Veya daha güzel bir şey göstereyim. Köşe sayısını arkadaşlar 3 yaparsak eğer bakın bu şekilde de bir üçgen yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Şimdi üçgen niye böyle oldu? Hemen size şeyini söyleyeceğim. Çünkü dönüş durumunu 45'te bıraktık. Bunu 0 diyelim arkadaşlar. Artı şeklinde bir saniye. Ben bunu 90 derece çevirirsem eğer buraya burası paralel olması gerekiyor. Evet. Niye burası oldu? Çünkü %100 parçaya 60 şu anda fazla geldi. Şunu hemen bir küçültelim. 50 diyelim. Hem de siz de bunu simülasyonda daha iyi görebilirsiniz. Bakın gördünüz değil mi? Hani bu döngüyle arkadaşlar gördüğünüz gibi üçgen bile frezeleyebilirsiniz. Hani kullanışlı bir döngü. Bunu da bu şekilde böyle göstermiş olalım arkadaşlar. Bunu da silelim şimdi. Geldik diğer döngümüze. Yine hala referansımız ortada duruyor. Cycle def diyorum. Cepheler tıvalar artık geldik 233. Arkadaşlar şimdi bu da çok kullanışlı. Gerçekten çok kullanışlı bir döngü. Lakin sırf üstünü taramak için de bu döngüyü alın demem yani. Hani sadece üstünden diyelim ki yani 2 mm frezleyeceksiniz. Ya 2 dakika abi elle programla yani. Döngüye ne gerek var değil mi? Hem de kendini geliştirirsin. Anlatabiliyor muyum yani? Sürekli sürekli her gün her gün makineye alışırsın. Koordinatlara alışırsın. Hani bunlar için böyle döngülere gerek yok arkadaşlar. Lakin burada şimdi gösterelim. Şimdi çalışma kapsamını soruyor benden önce. Şu anlık 0 diyorum.
Şimdi bakın benden burada stratejiyi istiyor gördüğünüz gibi. Artık bu size ustanıza kalmış. Parçayı bağlama şeklinize kalmış. Parçayı hangi güçle bağladığınıza kalmış. Veya nasıl parça istediğinize kalmış arkadaşlar. Yani bu sizin artık nasıl diyeyim size, deneyiminize ve işlediğiniz parçaya kalmış bir strateji. Ben şu anda arkadaşlar hani sırf göstermek açısından 4 diyorum. Sırf görmeniz için. Arkadaşlar frezeleme yönü 1 ila 2. Bu dediğim gibi yani sadece teknik resimle alakalı. Deneyiminize kalmış ve doğru, sizin için doğru olana kalmış arkadaşlar parçaya göre. Şu anlık 1 diyorum. Çünkü sadece simülasyon yapacağız. Yan uzunluklar 60'a 20 kalabilir. Zaten göstermek için. Üçüncü eksen başlama noktası bakın. Bu da alta doğru arkadaşlar. Üçüncü eksen başlama noktasını önce 0 diyorum. Son noktası bitiş. Diyelim ki hadi 2 mm üstten tarayacağız. 2 mm diyorum arkadaşlar. Ölçü derinliği de bu sadece ferahlama için. Ferahlamaya gerek olmadığı için şu an buraya 0 diyorum. Max kesme derinliğini yine oraya 2 yerdik. O yüzden buraya 1 diyelim. 2 aşamada şey yapsın. Geçiş bindirme yine 1'de bırakıyorum. Beslenme auto, yine auto, yine auto dedikten sonra yan güvenlik mesafesi 5. Güvenlik mesafesi yine 5, set güvenlik mesafesi. Set ikinci güvenlik mesafesi yine 5 diyorum arkadaşlar. Şimdi sınırlama. Bakın. Freze bu döngüyü arkadaşlar bakın hem taramak için hem de bu şekilde olan tüm frezeleme işlemleri için arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ben şu anda 0 diyorum. Çünkü ben size bunu sadece tarama şeklinde göstereceğim. 0 diyorum. İkinci sınırlama yine 0. Üçüncü sınırlama yine 0 arkadaşlar. Bu şekilde sıfırlıyoruz. Şimdi buraya köşe yarıçapı verebilirsiniz. Şu an sıfırda bırakıyorum. Gerek yok. Çünkü zaten sadece üstünü tarayacağız. Yan ölçüyü hiç gerek yok. Çünkü sadece üstünü tarayacağımız için. Yüzey konumu arkadaşlar. Buraya ben ne diyorum arkadaşlar? 0. Çünkü niye? Merkeze 0 aldık değil mi? 0 diyorum o yüzden. Cycle call M 8 dedikten sonra geri simülasyona da bakalım. Reset başlat ve başlat. Hop, hop, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Birkaç şeyi sanırsam yanlış yaptık. Bakalım nerede hatamız oldu. Evet. Bir yerde hatamız var. Bir şeyi atladık arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar birinci yan uzunluklar. Sanırsam buradan hata çıktı. Şimdi biz parçamızın ortasını aldığımız için diyelim ki %100 parçamız var. Birinci yan uzunluğumuz kaç olacak o zaman bizim buraya? Ortadan olduğu için arkadaşlar. Evet tamam, anladım hatayı. Çünkü ben bu döngüleri kullanmadığım için zamanla tabii insan her şeyi unutabiliyor. Aşırı normal bir durum. Hatta şuradan kaynaklanıyor. Referansımız yüzey konumunu. Bakın sıfır noktamız bizim burada. Şimdi buraya arkadaşlar 1 diyorum. Ardından 1 dedikten sonra yan uzunluğum benim kaç? 100. %100 parça. Buraya da 100 diyorum arkadaşlar. Bunu dedikten sonra artık 1'e 1 olduğu için şey konumunda x0 y0 yapıyorum. Ardından simülasyona geçelim. Büyük ihtimalle problem çözülmüş olacak. Evet. Bakın gördüğünüz gibi strateji 4 ile bu şekilde üstünü frezelemiş oldu. Hatta gelin bir de stratejiyi 2 yapalım, 1 yapalım. Hani artık o sizin şeyinize kalmış. Parçadaki olan stratejinize kalmış arkadaşlar. Reset başlat diyorum. Başlatalım. Bakın. Yukarı kalk, yukarı kalk gidiyor. Yani şapak kırmak için ideal bir yöntem. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu da böyle işler yarayan bir döngü. Yani ben şunu derim, yani bu döngüyü alacağınıza güzel bir şekilde alın tarama kafasını buraya yapın. Label ile yukarısını güzel bir şekilde tarayın. Zaten bu diğer videoda arkadaşlar label'lerle çalışacağız. Güzel bir örnek getireceğim. Güzel bir çalışma teknik resmi getireceğim. Onu da hep beraber programlayacağız. Çünkü artık değil mi? Şunları öğrendik artık. Delme dişlisi döngülerini, cepheler tıvalar döngülerini öğrendik. Birkaç alıştırma yaptıktan sonra arkadaşlar koordinasyon, hesap döngü, yani buradaki koordinasyon döngülerine bakacağız. Ardından eser döngüleri, adı tarama, tarama döngüleri. Nokta numune, bunda hatta bu ikisini göstermeden önce gösterebilirim. Çünkü bunlar sadece arkadaşlar delikler için. Bunu da gösterebiliriz. Döndür. Bu da arkadaşlar eğer makinenizin döndürme özelliği, şimdi 5, diyelim ki 5 eksen makineniz var. 5 eksen makinesinde mesela C ekseni eğer döner, yani sadece yani döner şeyi varsa eğer, ekseni varsa eğer gösterebileceğimiz bir döngüler. Ama bunlara en son gelebiliriz.
Bak burada daha özel döngüler var. 800 ve 801 arkadaşlar çoğu makinenizde olduğunu sanmıyorum. Çünkü bunlar oynar eksenli makineler için. Bunlara da geleceğiz. Şimdi bu hakkında konuşmaya gerek yok. Bir de arkadaşlar özel döngülerimizi göstereceğim. 32 döngüsü, 202, 225 döngüsü. Bir de 232 döngüsü. Zaten arkadaşlar 232 döngüsü sadece gördüğünüz gibi bakın planlı frezeleme. Yani satı frezeleme yerine, hatta şunu da gösterebilirim. Satı frezeleme yerine arkadaşlar şuradaki özel döngüler 232. Yani çok işte direkt bu olabilir. Bakın bunda da sadece 3 tane strateji var. Diyelim ki 0. Bak bunda da benden aynısını istiyor. Birinci eksen başlangıç noktası 0. İkinci eksen başlangıç noktası yine 0. Çünkü niye? Parçamız 0'a 0. Bize buradan sadece 0, bize buradan 0 noktası koordinatlarımızı soruyor. Üçüncü eksen 0 başlangıç noktası, bir de son noktası. Yani sadece plan freze yaptığı için, yani sadece üstünü taradığı için. Diyelim ki hadi minus 5 olsun. Birinci yan uzunluğu bizim parçamız kaç? 100. İkinci yan uzunluğu kaç? Yine 100. Max kesme derinliği hadi 2.5 diyeyim. 2.5 şeklinde pasa verelim. Ölçü derinliği kumlama için, peletlama için gerek var mı? Şu anlık yok. Max bindirmeyi bırakıyorum. Buralara out diyorum arkadaşlar. Güvenlik mesafesini her zaman gibi 5'te bırakıyorum. Ha, pardon, yan güvenlik mesafesini aynı şekilde 5'te bırakıyorum. Evet. Bu şekilde. İkinci güvenlik mesafesi yine 5'te. Cycle call var, zaten varmış. Bakalım. Bakın bu döngüde zaten bize daha şekilde hem de kafanız yorulmadan güzel şekilde tarama döngüsü. Hani gerek var mı döngüye? Size kalmış bir şey. Ben olsam manuel şekilde koordinatlara vererek level üzerinden programlardım. Neyse arkadaşlar, bu videoda gösterdiklerimiz bu kadar. Diğer videoda dediğim gibi özel bir teknik resim hazırlayacağım buraya. Güzel bir parça işleyeceğiz hep beraber. A'dan Z'ye kadar parçayı programlayacağız. Hem de bu şekilde de tüm öğrendiklerimizi tekrar ve tekrar antrenman yapabiliriz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar bu videoda. Umarım bir şeyler katabilmişim. Birkaç faydalı şey gösterebilmişim arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Elimden geldiğince, elimden yani ne kadar hızlı geliyorsa elimden o kadar cevap vermeye çalışıyorum. Eğer birazcık da geç cevap verirsem eğer kusuruma kalmayın. Zaten zaman buldukça videolar çekmeye çalışıyorum. Önceden videolar hızlı şekilde geliyordu ama şu sıralar biraz aksıyor. Bu benim işimle alakalı arkadaşlar. Bazen yoğun oluyor, bazen çok yoğun oluyor. Birazcık da zaman olduğunda hemen zaten videoları, zaten aklıma ilk gelen şey videoları çekmek. Çünkü bekleyen çok var.
O yüzden kusuruma bakmayın. Lakin dediğim gibi şu anda önümde bir 4 günlük bir aralık var. 4 gün içinde çekebildiğim kadar arkadaşlar videoları çekmeye çalışacağım. Hepinize tekrardan hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.